Halkın arasında olmaya devam eden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mezitli Yeni Mahalle Semt Pazarı'nı gezdi. Pazar yerinde yoğun ilgi ve sevgiyle karşılanan Seçer, vatandaşlara iyi alışverişler, esnafa da bereketli işler temennisinde bulundu. Pazar esnafıyla tek tek sohbet eden ve tezgahları gezen Başkan Seçer, vatandaşlardan gelen talep ve sorunları da dinleyip bürokratlarına not aldırdı. Pazarcı esnafının yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Seçer, Mersin'e hak ettiği hizmetleri yapmak için gece gündüz demeden çalıştıklarını kaydetti. Pazarda vatandaşlarla özellikle pahalılık hakkında sohbet eden Başkan Seçer, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na ve C H P'ye destek isteyerek bu pahalılığı on dört Mayıs'tan sonra sona erdireceklerini vurguladı.
Merhaba, hayırlı işler.
Başkan Seçer, pazarda karşılaştığı deprem bölgesinden Mersin'e gelen vatandaşlarla da sohbet etti. Depremzede vatandaşlar sıkıntılı günlerde Büyükşehir Belediyesi tarafından kendilerine sunulan katkılar için Başkan Seçer'e teşekkür etti. Başkan Seçer'in ziyaretleri sırasında da Büyükşehir personeli tarafından çocuklara oyuncak, vatandaşlara pazar çantası dağıtıldı.
Gül bakalım oğlum, gül. Gül bakalım nasıl gülüyor.